Herkese merhaba, bugün sizlerle dışarı çıktık babaannemle. Biz alışveriş yaptık. Okuldan bir şey istemişlerdi. Onu aldık. Bir de bir tane şokta bir bant görmüştüm. Oradaki kadın bize vermemişti. Ve aldık bir de şekerleme. Dedim. Su şeyi aldık. Sulu boya şeyi aldık arkadaşlar. Ben de hiç açmadım, gördüm sonra. Ah. Ay acıdı. Su kabı. Sulu boyalarınızın suyunu buradan açıyorsunuz, kapatıyorsunuz da kapatıyorsunuz ve şekerleme açıyor.
Yıkadın mı onları? Su kabını, ellerini. Vallahi korona olursan karışma. Git ellerini yıka öyle.
Wow. Bakın. Ay koku nasıl burnuma kadar geldi arkadaşlar. Keşke size beraber versem ya. Bir de böyle. Aa! Arkadaşlar bir kere gitmiştik. Bir tane biz sanıyorduk. 3 tane satılıyor. Ve şuradan yırttık. Hoppa. Woo! Oha, alt kalıbı böyle. Çok parlak. En çok ben bunu beğendim. Ve bunları yıkayalım, gelelim. Yıkamaya gidelim. İşte. Bu da babaannem korkuyor koronadan. Korksun ya. Allah Allah, ben korkmuyorum. Allah Allah. Biz bir yerden bir şey aldık mı yıkamıyoruz ki. Aha. Yani sana ne? Neyse neyse. Ay. Üzüm aldık ama üzüm sevmiyorum ben. Deterjan. Al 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 al. Bol al. Al. Şimdi bundan da işte deterjanlayacağız. Deterjanlar.
Oo! Aa! Şöyle geçtim. Yemek de vardı. Nerede? Böyle. Pirinçleri böyle. Böyle yapalım bunu. Bunları da böyle geçelim. Tamamdır. Bantlara da geçtim bu arada. Aslında bantlara geçilmiyor ama neyse. Bir şey olmaz. Bir şey olmuyor ki. Su gelsin, bir şey olmaz. Bantları sildik. Bunu da sildik. Şimdi bunu siliyoruz. Evet. Bunu da sildik. Ay ıslandım. Ay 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 ay. Bant gidiyor. Siliyorum onu bant. Pembe bant yuvarlanarak gitti. Böyle bakın. Böyle oluyor. Böyle. Böyle oluyor ya. Öyle gitti arkadaşlar. Hı. Yalnız çok güzel bir şey yaptım.
Arkadaşlar bizim o resim öğretmenimiz bir ödev verdi. Kaplumbağa ve şeyine onunla ilgili sulu boya yapacağız. O yüzden sulu boya fırçamı da. Aa, annemi arayayım. Annem gelirken sulu boya alsın. Sulu boya fırçası 3 tane. Görüşürüz. Bay bay.